on beş Haziran iki bin on yedi. Osman Şevket Yardımedici'nin vefatı. Alim. Osman Şevket Yardımedici bin dokuz yüz otuz dört yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. Şam ve Bağdat Üniversitesi'nde eğitim gördü. İngilizce, Arapça ve Osmanlıca bilen Osman Şevket Yardımedici, yıllarca Ankara Merkez Vaizi olarak çalıştı. Çeşitli illerde de vaaz veren Yardımedici, Azerbaycan, Kazakistan ve A B D'nin Oklahoma eyaleti Tulsa şehrinde de dersler verdi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez, İslam alimi ve emekli Ankara vaizi Osman Şevket Yardımedici'nin cenaze törenine katıldı. seksen üç yaşında hayata veda eden Yardımedici'nin cenazesi öğle namazı öncesinde ailesi ve talebeleri tarafından Hacı Bayram Veli Camisi'ne getirildi. Öğle namazını müteakip cenaze namazını kıldıran Diyanet İşleri Başkanı Görmez, Osman Şevket Yardımedici hocamız Ankara'nın vaizlerinden yüzlerce ilim talebesi yetiştirmiş çok büyük bir alim hocamızdı. Allah kendisine rahmet eylesin dedi. Tekbirlerle cenaze arabasına taşınan Yardımedici'nin cenazesi Bağlum mezarlığında toprağa verildi.